Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Her zaman olduğu gibi beğeni, abonelik ve yorumlarda katkıda bulunan herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Alma verme dengesi için, emeğe saygı için yeni gelenler e, beni abonelik takip ederseniz sevinirim arkadaşlar ve yorumlara da sizlerin de yorumları çok çok önemli. Hepinizin yorumları önemli arkadaşlar. Şimdi e, gelelim açılımımıza. Başlıkta da göreceğiniz gibi aklımdaki kişi her kimse, bu bütün e, ilişkiler için geçerli ve zaman zamana bir açılımdır arkadaşlar. Yani ne zaman, hangi gün, hangi saat seyrederseniz o günden o saatten sonra itibaren geçerlidir. Beni seviyor mu? Aramızdaki bütün her ne engel varsa kalkacak mı ve en son olarak eyleme adımı olacak mı arkadaşlar diyeceğiz. Aklımdaki kişi her kimse, ben sizin niyetinizi aldım, kodladım, yine kartlarımı karıştırdım ve sizlerle açılımda esnasında göstererek açılımımı, yorumumu yapacağım. Şimdi diyorum ki ey aklımdaki kişi, ey zalimin oğlu veya zalimin kızı, kimse, beni kadınlar seyrediyor ama erkekler de var arkadaşlar. Çok seviniyorum. Bugün mesela ben bu yayını açmadan evvel TikTok'ta canlı yayındaydım. Bu e, TikTok'ta da canlı yayınım hesabım var biliyorsunuz. Demet T N S diye geçiyor. Orayı da takip ederseniz de her gün gelirsiniz. Çünkü her gün yayın açıyorum. E arkadaşlar erkekler de geliyor. Çok seviniyorum. Yani aşklarına, sevgililerine, eşlerine sahip çıkan erkeklere sevgiler buradan, saygılar, helal olsun diyorum. Şimdi aklımdaki kişi beni seviyor musun? Mahkeme ve para kraliçesi. Ya tabii ki seviyorum diyor. Tabii ki seviyorum ne demek diyor. Lafım olur diyor. Sen benim her şeyimsin diyor ya. Tabii ki seviyorum. Sen benim kraliçem, kraliçemsin diyor. Şöyle de bir şey diyeyim arkadaşlar. Mahkeme kartı geldiği için hani belki bu insan evli olabilir. Yani e, ikinci versiyonu. Yani evlidir arkadaşlar. Bakalım beni seviyor mu diye devam edeceğiz. Pardon. Kupa onlusu, değnek üçlüsü. Evet arkadaşlar, bu insan yine dediğim gibi iki tane versiyon var. Ya bu insan evli, çünkü ilişki açılımı hiç önemli değil dedim. Aklımdaki kişi kimse kim. E, değnek üçlüsü ve kupa onlusu. Belki bu insan evli veya evli gibi yaşadığı bir insan var. Ya da dediğim gibi seninle evlenmek istiyor, yuva kurmak istiyor. Değnek üçlüsünde seni çok özlemiş, hasretinden yanıyor arkadaşlar. Bakıp duruyor gerçekten seni diyor özledim, yani hasretine dayanamıyorum. Şimdi bakacağız yani yol, engeller kalkacak mı? Bu yol engeli, her türlü engel. Bakalım seni seviyor mu? Devam ediyorum.
Ermiş kartı ve aşıklar kartı. Maalesef yine aynı şeyi diyeceğim. Burada iki versiyon, iki versiyon devam ediyor. Aşıklar kartıyla evet seni seviyor. Ruh eşi iki alevi olabilirsiniz. Ama yalnız dediğim gibi yuva kartı çıktığı için ve mahkeme kartı, bu insan muhtemelen ya evli ya evli gibi biriyle yaşıyor sizden sonra. Ama diyor ki evet ben seni çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin, iki alevimsin, kalbimsin, gönlümsün. Ben sensiz yapamam diyor. Ermiş kartıyla artık bu insan yani belli bir yaşta, belli bir düzeyde akıl olarak, beyin şuur olarak yani kendine gelmiş. Diğer açılımlarda biliyorsunuz prens edası çıkıyordu. Yani küçük adımlar. Bakalım peki engeller kalkacak mı? Tamam beni seviyorsun. Evet. Tabii ki e, beni gerçekten yani çok seviyorsun. Beni yuvan gibi görüyorsun. Samimi görüyorsun gibi gibi. Ama engeller kalkacak mı? Bu yol, telefon engeli, üçüncü kişi veya kişinin engeli. Bakalım. Asılan adam ve değnek e, kralı arkadaşlar diyor ki bu insan muhtemelen dediğim gibi iki versiyon burada da devam ediyor. Bu insan ya evli ya da evlendi boşandı. Yani ya da evli gibi yaşadığı bir insan var. Bu birinci versiyon. İkinci versiyon evet seni çok seviyorum fakat e, bazı sorunlardan dolayı seni asılan adamla biraz zamana bıraktım. Akışına bıraktım zaman. Ama eğer bu adam evliyse, dediğim gibi yasak üçünü bir ilişki varsa maalesef eşinden dolayı yani kendini de tehlikeye atmamak için e, sizi biraz zamana bırakmış asılan adamla. Yani asmış yani arkadaşlar. Evet devam ediyorum. Engeller kalkacak mı diye. O şeytan ve ikinci e, kılıç ikilisi, aman Allah'ım arkadaşlar bu insan engelleri kalkamaz. Çünkü bu insan muhtemelen evli yani ya da kendi ailesi var ya da evli gibi yaşadığı bir kadın var maalesef ya da kötü bir enerji olma ihtimali de var arkadaşlar. Tabii kötü enerjiyi iptal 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 ediyorum ama yine de olanı söylemek zorundayım. Çünkü şeytan kartının bir başka deyimi kötü enerjiden maalesef. E, kılıç ikilisinde bu insan önün, önümü göremiyorum diyor hiçbir şekilde. Bu enerjiler olduğu müddetçe, bu kötülükler olduğu müddetçe bu adam gözünü açamaz veya kadın gözünü açamaz arkadaşlar. Yani engellerin kalkması birazcık riskli diyebilirim. Evet devam ediyorum. Oo arkadaşlar iki ayrı desteden şeytan çıktı, aman Allah'ım. İki ayrı desteden şeytan. Şimdi şöyle diyeceğim. Evet kupa kral e, Pardon, değnek kraliçesi diyor ki evet ben seni seviyorum. Sen benim her şeyimsin diyor. Hani e, muhtemelen arkadaşlar bu insanın hani burcunda e, ateş grubu burcu var. Ama diyor ki evet e, birinci versiyonu söyleyeceğim yine. Bu insan ya evli, yani kendine göre hani eşi var veya dediğim gibi sizden sonra biri var. Ya da dediğim gibi arkadaşlar ikinci versiyonu sizi sizi çok ama çok arzuluyor. Şeytan kartıyla cinsellikleri arkadaşlar. Bir de yani bir başka deyimiyle şeytanın cinsellikleri arzudur. Yani size arzuluyor. Ama ikinci bir ver, yani diğer bir versiyonu maalesef kötü enerjide ve burada da çıktı şeytan kartı kötü enerjiden arkadaşlar. Yani iki versiyondan alın. Yani biliyorsunuz bu toplu bireysel açılım değil. Bireysel açılım için benden WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ancak bireyselde belli olur. Bunun gerçekten kim olduğunu, hani gerçekten evli mi, bekar mı, dul mu? Bu hepsine geçiyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim e, fasulyenin faydalarına. Eylemi adımı olacak mı? Para yedinisi ve kupa yedinisi. Diyor ki şimdi iki versiyon hala devam etmekte. Birinci versiyon diyor ki evet ben seninle aile olmak istiyorum, bir olmak istiyorum, aynı çatı, aynı evin içinde mutlu mesut yaşamak istiyorum ama bazı durumlardan ötürü kedinin ciğerlerine baktığı gibi de bakmak zorundayım. Bazı sorunlarım var, bazı engellerimi aşamıyorum diyorum. İkinci versiyonu para yedinisini arkadaşlar bu insanın e, sorunları, arada problemleri var maalesef. Yani evet birinci versiyonda sizi gerçekten seviyor ama problemleri de var. Ama ikinci versiyonda bu insan evli arkadaşlar. Bakın yuva kartı bir tane daha çıktı. Maalesef evli olma ihtimali yüzde doksan dokuz yani. Evli ya da evli gibi bir yaşadığı biri var ya da kendi annesi olabilir, engel koymuş olabilir, sizin ilişkinizi tavsiye etmiş, etmemiş olabilir veya başka bir engeller, yani e, yol engeli olabilir, mesafe engeli, kültür, e, gelenekler, e, mezhepler olur, eğitim, yaş olur gibi gibi. Siz kendinize göre alın. Yani burada arkadaşlar şöyle diyeyim, e, yüzde altmışı olumlu çıkıyor. Daha iki tanesi daha var gerçi açmadım. Ya, kupa dörtlüsü ve kupa e, kılıç üçlüsü. Arkadaşlar ben ne diyorum, bu insan yüzde E, yüzdelik verdiğim zaman yüzde altmış evli arkadaşlar. Yani bu insanın evliliği var, kendine ait yuvası var maalesef. Kılıç üçlüsü ve kupa dörtlüsü. Ya ben dünyaya küstüm diyor. Ben diyor her şeye küstüm, arkamı döndüm diyor. Ben diyor çaresizim diyor. Ben önümü göremiyorum diyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Elim kolum bağlı diyor. Yani e, maalesef ki sizi değil başkasını tercih etmiş arkadaşlar. Çünkü aşıklar kartıyla başka bir adıyla tercihtir. Yani aşıklar kartı ikilimdedir. Yani iki kişiden birini seçmektir. Tercih yapmış ve oraya gitmiş. Yani yüzde altmışı maalesef olumsuz. Yüzde kırkı da dediğim gibi seni çok seviyorum, seni yuvam gibi, evim gibi görüyorum. Ama bazı sorunlarım, problemlerim var ama her şeye rağmen sen benimsin diyor. Evet sana adımımı atacağım diyor ama diyor beni böyle kabullenmen lazım bir şartla. Belki de gelecek olan şartla gelecek. Şarttan şurttan belki şartını şortunu size bir şeyler sunacak. Ve son kartım kılıç yediniz, kılıç beşlisi ve asa ikilisi. Arkadaşlar bu insan evet yüzde altmış onay verdi, yüzde altmış olumsuz, yüzde kırkı da gelecek ama şartlı şurtlu. Tabii ki siz kendinize göre hani tercih sizin, yaşam sizin, kabul edin veya etmeyin ama yüzde kırkı evet gelecek olumlu ama dediğim gibi maalesef burada e, ikilemleri var. Yani e, ayrı destelerden açtım, iki tane ayrı destede ve bazı e, aynı kartlar çıktı aynı ayrı desteden olduğu halde. E, ben evet geleceğim sana her şeye rağmen diyor ama beni böyle kabul edersen diyor. Ama yüzde altmışı maalesef arkadaşlar eyleme adımı olmayacak çünkü engel dahi olmayacak. Yani engellerini bir de evet sevgisi var. Evet sevgisi var. Ama engellere geldiğim zaman ve eylem kısmına geldiğim zaman ne engelleri aşabiliyor ne de eyleme adımı olabiliyor. Dediğim gibi burası toplu açılım arkadaşlar. Siz de uyanı alın. Bu insan genellikle ateş grubu burcunda olmak zorunda değil ama ben gördüklerimi söylüyorum. Veya su grubu olma ihtimali çok fazla arkadaşlar. Ateş ve su diyeyim. Ee, bir de toprak var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi illa olmak zorunda değil ama olanı söylüyorum. Ee, bu açılım böyleydi. Bir dahaki açılıma görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın.